Önce Cumhur İttifakı bileşenleri Belediyeler Birliği'ni çoğunluğu sağlayınca bütün yönetimi kendilerine alıyorlardı.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Belediyeler Birliği yönetimi için diğer partilerin de yönetimde olacağını açıklamıştı. Özel'in yardımcısı Gökhan Zeybek, AK Parti, DEM Parti, MHP ve Yeniden Refah Partisi ile sandalye dağılımı konusunu görüştü.
Ama diğer partilerin, AK Parti'nin de diğer partilerin de temsil edilmesini, DEM'in de, MHP'nin de, İYİ Parti'nin de temsil edilmesini önemsiyoruz.
Buna göre CHP, Türkiye Belediyeler Birliği yönetiminde 8 üye ile temsil edilecek. CHP, AK Parti'nin 3, DEM Parti, MHP ve YRP'nin ise birer üye ile temsil edilmesini öneriyor.
Elbette çoğunluk Cumhuriyet Halk Partisi'nde olacak çünkü Türkiye'nin %65'ini yönetiyor.
Öneri yapılan partilerin başkanlık seçiminden önce CHP'ye konuyla ilgili dönüş yapması bekleniyor. 31 Mart yerel seçimlerinde %37,7 oy oranıyla CHP birinci parti olmuştu. CHP'nin Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Adayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Türkiye Belediyeler Birliği adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Seçimlerde 448'i CHP'li olan toplam 868 delege oy kullanacak.